Herkese merhaba. Bugün hepimizin içinde yaşayan o en sert, en acımasız eleştirmeni, yani iç sesimizi susturmanın çok şaşırtıcı ama bir o kadar da güçlü bir yolunu konuşacağız. Hazırsanız zihnimizin derinliklerine doğru bu ilginç yolculuğa başlayalım. Ama önce şöyle bir an duralım ve düşünelim. Kendinize en son ne zaman haksızlık ettiniz? Şöyle acımasızca davrandınız. Belki küçük bir hata yaptığınızda, belki de bir hedefi tutturamadığınızda. Aklınızdan geçen o sert sözler, o suçlamalar, hatırlıyor musunuz? İşte o ses. O anlarda hemen ortaya çıkıveren, hepimizin çok yakından tanıdığı o ses. Kulağımıza sürekli beceriksizsin, bu tamamen senin suçun, zaten kimse seni sevmiyor gibi şeyler fısıldayan o içimizdeki eleştirmen. Ve bizim ilk tepkimiz ne oluyor genelde? Tabii ki bu sese karşı savaşmak. Hayır öyle değil diye diretiyoruz. Mantıklı açıklamalarla onu çürütmeye çalışıyoruz. Ama ne tuhaf değil mi? Biz onunla ne kadar mücadele edersek o ses sanki daha da güçleniyor, daha inatçı bir şekilde bağırıyor. Peki, peki ya savaşmak yerine tam tersini yapsak? İşte şimdi size ilk başta kulağa tamamen mantıksız gelebilecek ama inanılmaz derecede etkili bir yöntemden bahsedeceğim. Savaşmak yerine kabullenmekten. Bakın klasik yöntemde ne yapıyoruz? Kendimizi savunuyoruz, olumsuz düşünceye karşı kanıtlar sunmaya çalışıyoruz ama bu yeni yöntemde, yani kabullenme çelişkisinde yaptığımız şey bambaşka. O acımasız eleştirinin içinde küçücük de olsa bir doğruluk payı bulup sakince evet bu doğru olabilir diyoruz. Bu resmen eleştirmenin elindeki bütün silahları almak gibi bir şey. Bu arada bu yaklaşım öyle havadan gelmiş bir fikir değil, onu da söyleyeyim. Doktor David Burns tarafından geliştirilen bilişsel terapinin en güçlü ve en dönüştürücü tekniklerinden biri olarak kabul ediliyor. Yani arkasında sağlam bir bilimsel temel ve yılların tecrübesi var. Teori güzel ama gelin bu tekniğin gerçek hayatta eylem halinde ne kadar güçlü olabildiğini görelim. Size şimdi bu yöntemin adeta bir sihir gibi nasıl işlediğini gösteren çok etkileyici gerçek bir hikaye anlatacağım. Hadi gözünüzde bir terapi atölyesi canlandırın. Kalabalık bir salon ve sahneye Cheryl adında gönüllü bir danışman çıkıyor. Katılacağı egzersizin adı oldukça çarpıcı. Korkulan düş. Bu egzersizde amacı en büyük korkularını, en derin eleştirilerini temsil eden hayali bir düşmanla, yani aslında kendi iç sesiyle yüzleşmek. Ve o hayali düşman, yani içindeki ses tüm acımasızlığıyla saldırıyor. Cheryl'a diyor ki, sen aslında aptal ve tamamen yetersiz bir terapistsin. Çoğu zaman ne yaptığın hakkında en ufak bir fikrin bile yok. Cheryl'ın ilk tepkisi hepimizin vereceği o klasik savunma cevabı oluyor. Yani her danışana yardım edemeyebilirim ama birçoğuna da yardım ettim. Mantıklı ama zayıf bir savunma. Sonra tekniğin özünü kavrayıp ikinci cevabını veriyor. Ve işte asıl sihir tam da burada başlıyor. Sakin bir sesle diyor ki, biliyor musun, haklısın, gelişme göstermeyen gerçekten de çok hastam oldu. Bu kadar. Tartışmayı bitiriyor.
Peki sonuç ne oluyor dersiniz? Cheryl bu ikinci kabullenici cevabı verdiği anda salondaki herkes ama herkes bir anda ve kendiliğinden onu alkışlamaya başlıyor. Neden mi? Çünkü Cheryl savunmayı bıraktığı, o kırılgan anı dürüstçe kucakladığı anda aslında en güçlü olduğu anı yaşıyordu. Peki bu nasıl oluyor da işe yarıyor? Bu kadar basit bir şey nasıl bu kadar güçlü olabilir? Ve daha da önemlisi, biz bunu kendi hayatımıza nasıl uygulayabiliriz? İşte şimdi iç huzuruna giden bu yolun sırrına geliyoruz. İşin sırrı aslında çok basit. İç eleştirmenizle kavga etmeyi bıraktığınızda, onunla didişmeyi kesip eleştirisindeki o minicik haklılık payını evet bazen öyleyim diyerek kabul ettiğinizde aslında o tartışma ateşine odun atmayı bırakmış oluyorsunuz. Ve o an o zihinsel baskı, o ağırlık puf bir anda yok oluyor ve yerini inanılmaz bir özgürlük hissine bırakıyor. Bunu hemen şimdi kendiniz denemek isterseniz işte size dört basit adım. Birincisi, sizi rahatsız eden o olumsuz düşünceleri bir kağıda dökün. İkincisi ve en önemlisi bu, sakın onlarla tartışmaya girmeyin. Üçüncü adım, her bir düşüncenin içinde ufacık bir doğruluk payı arayın ve onu sakince kabul edin. Ve dördüncüsü, bunu yaptıktan sonra ortaya çıkan o hafifleme, o özgürlük hissine odaklanın. Aslında anlattığımız bu bütün teknik, Reinhold Niebuhr'un bu ölümsüz duasının ta kendisi. Bazen en büyük cesaret, durmadan savaşmakta değil, değiştiremeyeceğimiz bazı gerçekleri bilgelikle kabullenmekte yatar. Belki de aradığımız o iç huzuru, sürekli bir savaşın galibi olmaktan değil de o savaşı tamamen bitirmeyi seçmekten geçiyordur. Ne dersiniz?